Hocam dizi izlerken müstehcen sahneleri gören sevgili seyircimiz diyor ki kapatmıyorum, izliyorum. Karım da diyor ki günaha giriyorsun.
Evet.
Günaha mı giriyor?
Tabii. Şimdi normal hayatta nasıl ki yolda, evde, orada, burada biz evlerde niçin perde kullanıyoruz? Bizim evlerimizde niye perde var?
E içindeki içte yani hayatımız dışarı,
Herkes. Yaşanan bir mahremiyet alanı var değil mi?
evet.
O mahremiyeti biz herkese açmıyoruz.
Ama bu dizi
Dizi de olsa, dizi de olsa bu insan ve gerçek. Şimdi burada biliyorsunuz erkek olsun, kadın olsun biz niçin tesettür dediğimiz kıyafetler giyiyoruz? Yani işte erkeklerin tesettürü farklı, kadınlarınki farklı.
mahrem yerlerimizi kapatmak için.
Mahrem tabii. Sadece mahrem alanlar değil. Allah'ın sınırlarını çizdiği, maalesef bazı ülkelerde şöyle bir anlayış var. Sadece cinsel organlar kapansın, gerisi mahrem değil. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Allah bunun sınırlarını çizmiş. Erkekler için ayrı çizmiş, kadınlar için ayrı çizmiş. Bütün bu mahremiyet sınırları da yine insan haysiyet ve onurunu korumaya yönelik olarak çizilmiş.
Ama hocam zaten mesela televizyondaki dizileri düz, düz, e, düşünürseniz RTÜK kuralları var. Yani öyle aşı, yani aşırı müstehcen var mı bilmiyorum. Yani zaten kural gereği olmaz ki.
Evet. Yani e, tabii ki RTÜK'ün uyguladığı, tabii, tabii.
Yani bir öpüşme sahnesi bile mi?
Yani bunlar kışkırtan, insanların aklına başka şeyleri getiren, çağrıştıran, hani derler ya merkebin aklına karpuz kabuğu getiriyor falan. Yani insanın aklına cinsel çağrışımlar yaptıran, tahrik eden şeyler durumundaysa bunları seyretmek e, iyi değil.
E hocam o zaman e, TikTok kapatılsın.
Yani
Instagram'da birçok müstehcen şeyler var. O zaman onlara da bakmak günah.
şimdi şöyle bakın, bunlar var diye bunlara bakmak, seyretmek bizi haklı çıkartmaz. Var öyleyse bakalım. Sınırlar da var.
Yani izleyene mi günah, yapana mı günah?
Yapana da günah, izleyene de günah. Bu türdeki böyle cinsel çağrışım yapan, mahremiyet ilkelerini çiğneyen tüm görüntü, video, kayıt, dizi, film ne varsa bunlar tabii ki yani bu sınırları ihlal eden hususlardır.
Günah.
Mahremiyet konusu Kur'an-ı Kerim'de anlatılır.
Hı hı.
Mesela Kur'an-ı Kerim libasü't takva, takva elbisesinden bahseder. Tesettürü anlatır, anlatır, anlatır.
Ondan sonra da ve libasü takva, yani en hayırlı libasın takva libası. İnsanın takva libası nerede olur? Kalbinde olur. Yani elbet mesela bazen çok böyle örtünen, çok kapananlar yanlış yapmıyor mu? Yapıyor. İşte bu ayet onlara diyor ki örtülü diye de çok güvenme. Esas örtü kalptedir. Takva örtüsüdür diyor. Buna da dikkat et diyor. Şimdi bizim insanımız bazen böyle yani işte giyimiyle, kuşamıyla o tamam bu çok güzel örtünmüş, çok güzel kapanmış, şekil olarak da dini bir kıyafet. Bundan hiçbir kötülük gelmez deme. Neden? Eğer bundan hiçbir kötülük gelmeyecek olsaydı Allah Kur'an-ı Kerim'de takva elbisesinden bahsetmezdi. Esas takva elbisesi kalplerde olan, yani üstünü başını örtmenden daha önemli kalbini örtmen.
Evet.
Kalbindeki o niyeti, kalbindeki o kötü fesatlıkları örtmen önemli.
Şimdi anaokulu öğretmeni olan bir seyircimiz, Nur Hanım diyor, sınıftaki bazı öğrencileri daha çok seviyorum, bazı öğrencileri daha az seviyorum. Çok samimi bir şekilde sormuş, günaha giriyor muyum?
Şimdi insanoğlu duygusal olarak bu herkes için geçerli değil midir? Yani bu hepimiz için geçerli değil midir?
Herkese eşit sevmemiz mümkün değil zaten.
Yani kalp zaten seçer. Bu öğrenciler içerisinde saygıda kusur etmeyen, edepli, hayalı, gözünüzün içine bakan öğrenciyi
Ama hocam onlar anaokulu öğren- öğrencileri, saygı, sevgi, yani onlar çok küçük ya daha.
o, o, anaokulu olduğunu e, bilmiyordum.
Ha, anaokulu.
Şöyle söyleyeyim. Sevgili Peygamberimiz küçük, daha mükellef olmamış çocuklarla alakalı el veledü rihul cennet. Çocuk kokusu cennet kokusudur diyor. Neden? Çocuk masumdur. Kim olursa olsun. Hatta kimin çocuğu olursa olsun.
Tabii.
Hangi inanç grubunun çocuğu olursa olsun. Hiç önemli değil.
Günah.
Çocuk masumdur, günahsızdır, temizdir, sevilmeye layıktır.
Evet. Şüphesiz.
Ama duygusal olarak işte nasıl ki insanoğlunun kalbi bir yere meyleder, bu meyil meselesi vardır yani ister istemez. Ee, genellikle de uslu, terbiyeli, yani böyle sizi yormayan, üzmeyenleri tabii ki seversiniz.
Evet.
Böyle hırçın, sınıfı e, altın üstüne getirenleri de bazen sevmeyebilirsiniz.
Birbirine katan.
Bu en doğaldır. Ama şöyle bir şey var. Öğretmenlik mesleği çok kutsal bir meslek. Öğretmenlik mesleği adil olmayı gerektirir. Ee, yani ayrım yapmamayı gerektirir. İçinden, kalben bazılarına kızsa, sevmese de onu hissettirmeyecek.
Yani şöyle, sevginizi eşit dağıtmayabilirsiniz ama adaletiniz eşit olması gerekiyor.
Tabii, evet. Profesyonel olacak. Bir öğretmen profesyonel olacak. Sevdiğini, sevmediğini hissettirmeyecek. Yani profesyonellik bunu gerektirir.
Evet.
Peki çok istediğim kışlık ceketi az miktarda kredi çekerek aldım. Geri ödemesi az olduğu için, kredi çektiği için günahlarım da az olur mu diye bir soru sormuş.
Şimdi burada kredi çekmek faize girmek değil mi? Faiz
Ne yapalım hocam, ceketler de çok pahalı artık. <laughs> Yani vallahi, yani kredi çekerek anca alabiliriz. Doğru söylemiş.
şöyle biz ölçüyü koyalım da ölçümüz çoğu haram olan şeyin azı da haramdır. Bu içki içinde geçerlidir, kumar içinde geçerlidir, zina içinde geçerlidir, faiz içinde geçerlidir. Allah bir şeyin çoğunu haram kıldıysa azını da haram kılmıştır. Az olunca bir şey olmaz, günah olmaz diye bir şey yok. Dolayısıyla keşke bu kardeşimiz kışlık ceketi olmayı versin de girmeyi versin bu kredi işine. Gerek yok. Bu işler böyle böyle başlar. E, keşke hiç böyle şey olmasa da herkes rahatlıkla alsa.
Ama hocam kredi ödeme, yani kredi aldığın zaman, yine söylüyorum cahilliğime vererek bu soruyu cevaplayayım ne olur.
Estağfurullah.
Kredi aldığın zaman zaten oraya bir e, faiz de koyuyorlar. Yani sen paranı faiziyle ödemiş oluyorsun. Burada önemli olan faiz galiba, değil mi? Faizli olması mı?
Şimdi şöyle, faiz almak da vermek de, faizin yapısında şu var: sömürme ve sömürttürme. Bizim inancımızda sömürmek de yok, kendini sömürttürmek de yok.
Sömürtülmek de yok.
Şimdi bu durumda yani e, bu bir ölçü ama mesela siz şimdi ceket örneğini verdiniz. Yani sadece ceketle iş bitmiyor ki. Araba alacaksın, ev alıyorsun.
Araba alıyorsun, ev alıyorsun.
Seni ister istemez bunun içine çekiyor, teşvik ediyor. Gel diyor. Başka türlü alamazsın diyor. Fakat Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz de diyor ki girme diyor faize diyor. Girme, faiz haramdır diyor. Ee, Kur'an-ı Kerim'de faizle alakalı ayetler çok açık, net. Hatta girdin, girdin, bırak diyor. Bırakmazsan ne olur? Diyor ki eğer faizli muameleyi terk etmezsen, bırakmazsan Allah'a ve Resulüne savaş ilan etmiş olursun diyor. Şimdi bu savaşı kim göze alabilir? Hadi aldın diyelim. Bu savaşın galibi ve mağlubu belli değil mi?
Tabii.
Haşa Allah'la savaş mı olur? Bir de bunun ekonomik boyutu var.
Faizli muamelelerde biliyorsunuz o faiz üretime eklenir. Maliyet artar, enflasyon da ondan doğar. Bu tam benim konum değil ama yani Cenab-ı Allah bir şeyi yasaklamışsa, haram etmişse bunun bir hikmeti var. Bu dengeyi bozuyor, ekonomik dengeleri berbat ediyor. Ondan sonra da mesela diyelim ki siz fırıncısınız, krediyle aldınız unu. Siz ne yapıyorsunuz? O krediyi nereye yüklüyorsunuz? Ekmeğin maliyetine yüklüyorsunuz. Ekmek niye pahalı oluyor? Ondan pahalı oluyor. Herkes öyle. Adam çiftçi mesela gübreyi krediyle almış, mazotu krediyle almış. Ne yapacak? Üretime yansıtıyor. O zaman ne oluyor? Biz elmayı on liraya yiyeceksek elli liraya yemek zorunda kalıyoruz.
Evet, e biz ne yapalım hocam? Bu ekonomik zorlukta biz ne yapalım?
Biz, biz yani ben bireyler için, sizin için, şahsınız için söylemiyorum. Genel olarak Allah'ın koyduğu ilahi kurallar toplumun e, ıslah olması için, toplumun mutlu olması için konulmuş kurallardır.
Evet.
Biz buna sadece sizin uymanız sizi kurtarır.
Tabii.
Benim uymam beni kurtarır. Hep beraber uyalım. Faizin hani mesela reklamlar oluyor ya. Mesela banka reklamlar çok güçlü, çok güçlü. Adama sanki bedava veriyormuş gibi reklam yapıyor.
<laughs> Evet.
Gel hemen kredin hazır. Bedava mı veriyorsun kardeşim? Bu kadar reklam yapıyorsun da bedava mı veriyorsun? Üstüne kaç kat ek- ekliyorsun? Onu insanları cezbediyor ama biz faizin kötü olduğunu, günah olduğunu o reklamlara kadar anlatamadık.
Evet. Bilelim, ona göre hareket edelim diyorsunuz.
Maalesef anlatamadık. Bilelim, girmeyelim.
Şimdi babaannem Nur ablacığım hep tarihi geçmiş yiyecekleri başkalarına veriyor demiş. Ee, biri anlayınca da diyor ki gözüm görmüyor, yalan söylüyor.
Hmm.
O şimdi günah değil mi hocam?
Yani tarihi geçmişse sağlığa da zararlıdır herhalde.
Babaannesi doksan yaşında.
Evet. Şimdi bu türdeki bir hayırdan babaanneciğim sen çok büyük bir sevap bekleme. Ellerinden öpüyoruz gene de ama e, böyle yaparsan bundan çok büyük bir hayır bekleme. E, sen bunu iyi niyetle, illa çok yapma, az yap. Mesela hadis-i şerifte diyor ki e, helal olarak, bakın helal bir tane hurma diyor sadaka verseniz Allah o sizin bir tane tek hurma sadakanızı bir tayı büyütüp de küheylan yaptığı gibi büyütür, bereketlendirir, size çok büyük bir sevap yazar diyor. Ama helal olmak şartıyla bakın. Haramdan hayır olmaz. Ee, şimdi bu teyzemiz de Bize lazım değil, zaten çöpe atacağız, hayır yapalım. Bu hayır olmaz. Bunu bazen bazı esnaflar da yapıyor. Mesela Kur'an kursuna gönderiyor işte, hayır yapıyorum diye. E, iyi de Kur'an kursundaki çocuklar insan değil mi? Sen kendi evine götürsene onu.
Bozuk gıda mı gönderiyorlar?
Tabii.
Yazıklar olsun yani.
Yani bunu yapma. Bunu hayır yapıyorum diye yapıyor. Bir şey olmaz diyor bir de. Sen fetva verme. Doktorlar onun, e, uzmanlar, gıda mühendisleri ona bir milat koymuş. O milattan sonra yenilmesi gıda zehirlemesi yapabilir.
Tabii.
İnsan hayatına, karaciğere toksin yapabilir. Buna, bunu yapma.
Nasıl bir vicdan hocam ya? Nasıl vicdanları var yani? Kendi yiyip içmediğin bir şeyi başkasına yediriyorsun, bozuk olan bir şeyi.
Ya işte şeytan işte. Şeytan boş durmuyor insanları böyle. O da ondan fayda bekliyor, hayır bekliyor ama ondan pek hayır geleceğini ben zannetmiyorum yani.
Rahmetli Yusuf hocam derdi ya böyle insanlara pis mikrop. <laughs> Gerçekten her yayında derdi, pis mikrop derdi.
Evet. Değil mi? Evet.
Gerçekten söylüyorum. Yani e, bazen de bazen de evdekiler bunu yapıyor biliyor musunuz? Şöyle.
Evet.
Mesela misafirin geliyor. Evde iki gün yemeğin kalmış, işte pastan, böreğin, çöreğin. Bunu alıyor mesela yan komşuya götürüyor üçüncü günü, dördüncü günü.
Hmm. Yan komşu.
E sen onu ilk geldiği gün götürsene. Sen de duruyor, bekliyor, bekliyor, bekliyor.
Yani.
Ondan sonra iyilik yapmak için bayatlamış yiyecekleri komşuna götürüyorsun.
Yani ye ye yemezsen kediler yiyecek.
Kediler yiyecek.
Öyle mi oluyor?
Öyle oluyor hocam vallahi.
Bunlar tabii e, insan e, insan olarak. İnsan olmak farklı bir şey, Müslüman olmak farklı bir şey. Bunlar hep üstün meziyetler.
Ne kadar zor ama hocam ya.
Keşke
Yani insan olmak kolay ama bir o kadar da zor.
şimdi e, insan olmak zor diye bir kitap yaz Nur Hanım. Gerçekten bundan sonraki kitabın ismi İnsan Olmak Çok Zor.
Hakikaten zor. İnsan gibi.
Çünkü insan olmak ne gerektiriyor? Özveri gerektiriyor, fedakarlık gerektiriyor, biraz böyle bazı hayatından tavizler gerektiriyor.
Tabii.
Değil mi?
Hem de nasıl?
Ama böyle kaba saba kafana göre yaşarsan insan olmak kolay. İnsan olmak çok kolay o zaman.
Anneannem bir lafın üzerine hapşırırsan bak doğruydu der.
Evet.
<laughs> Gerçekten elhamdülillah hep beraber çok yaşayalım.
Çok yaşayın.
Gerçekten insan olmak çok özellikli bir e, durum. Bunu da becerebilen çok az vallahi.